on birinci sınıf Dinamo Matematik Soru Bankası ile beraberiz. Peki bunun için neler var? Bir kere on birinci sınıfın tüm konuları, yedi tane ünitemiz var on birinci sınıfta ve bu yedi ünitenin yedisi de var.
on bir matematik zor mu hocam?
Trigonometriyle başlayıp analitik geometri, fonksiyonel uygulamalar, denklem ve çizik sistemleri, çember daire, uzay geometrisi ve olasılıkla devam ediyoruz. Peki konuları şöyle işliyoruz. İlk başta kazanımları veriyoruz. Ardından rehber soru çözüm ve ardından dörtlü sorular. Rehber soru çözüm, dörtlü sorular şeklinde bütün kazanımları teker teker işliyoruz ve arada tarama testlerimiz var. Ve ünite bittikten sonra da çok daha güzel bir şey göstereceğim. Ünite tekrar testlerimiz var. Ve aynı zamanda aynen fen lisesi kazanımlarına uygun olacak şekilde rehber soru çözüm ve dörtlü testlerimiz de mevcut.
Orada F L yazıyordu hocam bir önceki sayfada.
Hatta A L F L testlerimiz de var burada. Gördüğün gibi Ö S Y M tarzı testlerimiz de var. Ve bunların sonunda da yazılıya hazırlık kısımları da var.
Oo.
Dolayısıyla tam kapsamlı bir şekilde hem üniversite sınavına çalışıyoruz hem de okul derslerimizi tamamlamış oluyoruz. Hadi bakalım şimdiden derslerinizde başarılar.
Sağ olun hocam.